Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ne yapıyoruz efendim? Haftalık enerjiye bakıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçiyorum. Genel açılımdır. Bütün oğlaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bu kanaldan bakabilirsiniz. Hatırlatmış olayım. Kanala yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Umarım memnun kalırsınız. Devam edersiniz izlemeye. Oğlaklar bu hafta yavaştı. Sanırım başladığımdan beri en az tıklanmayı gerçekleştirdiniz. Neden öyle oldu <laughs> bilmiyorum. Canınız sağ olsun. Ee, sizin videonuzu pazartesi büyük ihtimalle yüklemiş olacağım. Yani hangi videolar çok izleniyorsa onları öne alıyorum. Bunu da hatırlatmış olayım. Peki, son ki gün ışığında çekiyorum. Bilmem sizin videonuz daha önce denk gelmiş miydi ama e, cumartesi günü çektiğim videolar genelde bu saatlerde oluyor. Akşam olmuyor. Farklı bir ambiyans. Bakalım kartlara nasıl yansıyacak. İmparatorlar, kingler havada uçuşuyor. Azizeler. Güzel. Peki. Görünüyor mu kartlar? Şöyle bir bakayım. Gayet net görünüyor. Sevgili oğlaklar. Şöyle yapalım şunları. Bir, iki, üç. Ya niye atıyorum böyle? Vallahi iyi salladım. İki tane büyük arkana kartı var. Biri imparator, biri Azize. Bir kral çıktı imparatordan sonra. O biraz beni böyle heyecanlandırdı. Bakalım ne olup ne bitiyor. Yakın geçmişinizde kupa beşlisi, değnek sekizlisi, imparator. Şu anki durumunuz kupa kralı, tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu. Ardışık kartlar yan yana geldi. Ee, sizin kendi enerjiniz tılsım dörtlüsü, kupa ası ve değnek üçlüsü. Kapı kartı derim ben. Ee, Azize kartı çıktı kapı kartı olarak. Temeldeki enerji, hisler, sezgiler, gizli kalmış şeyler, hatta kendinizden bile sakladığınız şeyler, derinden derinden e, depreşen duygular. Şimdi öyle bir şey ki bir arkanızı dönüp gittiğiniz, hayal kırıklığına uğradığınız bir dönemi ya çok çabuk atlattınız, kontrolü çabucak elinize aldınız ya da gelen bir haberle bu kontrolü sağlama yoluna girdiniz. O sizin çok çabuk recovery, çok çabuk iyileşmenizi de anlatıyor olabilir. Dıştan gelen bir haberin bu etkiyi yarattığını da anlatıyor olabilir. Bakacağız ek desteğiyle. Bu tarafa geliyorum. Şu anki duruma. Kupa Kralı İmparator'dan sonra hakikaten cezbedici ama bu biraz daha duygusal anlamda şeydir, cezbedicidir. O ateş enerjisidir. Tam koçun kartıdır. Kontrolcü, otoriter, e, biraz astım astık, kestim kestik ama şeyi, efsanesi, cazibesi, karizması yüksektir.
Burada daha duygusal bir duruma girmişken meskülen anlamda e, yanında iki tane güzeller güzeli tılsım kartı geldi ki bunlar toprak burçlarının kartlarıdır. Yani sizden çok uzak kartlar değil. E, hem bireysel anlamda e, stabil bir durumda kalmak istiyorsunuz, hem de e, sizi bu, bu olduğunuz iyi durumdan kötüye değil de daha iyi duruma getirebilecek diğer yarınızı arıyorsunuz. Yani ben zaten rahatım bu halimle, e, bu rahatlığımı, konforumu devam ettirecek bir aile özlemi var diyorsunuz. Kendi enerjiniz biraz kapalı, sanki çok paylaşıma açık değilsiniz. Sunmaya hazır olduğunuz bir aşk var, gözünüzü diktiğiniz bir aşk var, beklediğiniz bir aşk var. Bakalım o beklediğiniz, gözünüzü diktiğiniz ödül aşk ne? Ona dair bir şeyler bulacak mıyız? Açılımda daha fazla. Sevgili oğlaklar. Peki. Kupa beşlisi neden orada? Onunla başlayalım. Kupa beşlisi biraz yakına geleceğim. Bir kart düştü bile, alacağım onu. Kılıç kraliçesi, e, kılıç dokuzlusu, şeytan kartı. Hu. Şimdi orada oğlaklar o hayal kırıklığı neyden kaynaklandıysa kolay bir süreç olmadığı görünüyor. Yani hakikaten düşünsel anlamda sizi çok yoran, e, muhtemelen ilişkiyi zehirleyen bir enerji var. Karşı taraftan gelmiş olabilir, başka kişilerin dahli olabilir ama yani huzuru kaçıran bir şeyler var. Huzursuz bir durum var. Huzurunuz var mıydı daha öncesini bilmiyoruz ama açılışı böyle yaptık. Düşüncelerinizi allak bullak eden, o düşüncelerle kendinizi yiyip bitirdiğiniz ve oğlak pozisyonuna aslında sizi sokan. Nedir? Şeytan çünkü oğlak burcunun kartıdır. Anksiyeteyi, karamsarlığı, içinde bulunduğu durumu çok çok abartan kartlardır bunlar. E, ama ne olursa olsun uykularınızın kaçtığı gerçeğini bu değiştirmiyor. Orada müthiş bir yorgunluk anı sezinliyorum. Gelelim Eight of Wands. <laughs> İngilizcesini söyledim yine. Değnek sekizlisine bakalım. Değnek sekizlisi neden orada? Orada değişen neydi? Kupa onlusu, tılsım beşlisi, Azize kartı. Buradaki kart geldi. Aha. Hı.
Ben orada bir haber gelmesinden ziyade sizin temenni ettiğinizi düşünüyorum bu haberi. Yani dediğim gibi şu, şuradaki temel neydi? Hayal kırıklığına uğradığınız noktada temelinizde ne vardı? Bir evlilik, bir ilişki, uzun süreli bir ilişki vesaire mi vardı? Ama siz bakın kupa beşlisini aldınız, tılsım beşlisi yan tarafta geldi. Bunların ikisi de zorlu kartlardır. Bana öyle geliyor ki Azize'nin de orada olması çok yüksek bir hissiyatla kendinize adadığınız bu ilişkinin acaba kurtarılabilir olup olmadığını kendinize çok sordunuz. Bu konuda bir şeyler yapıp yapamayacağınızı, toparlayıp toparlamayacağınızı e, düşündünüz. Ama sonuç ne oldu? Yine açık değil. Tılsım beşlisi diyor ki hayal kırıklığı devam ediyor. Ama kupa onlusu ve e, Azize kartları burada daha pozitif anlamda bizi değnek sekizlisini yorumlamaya götürüyor. Düşünüyorum başka bir anlama gelir mi onlar? Bir taraftan hapşıracağım, <laughs> onun şeyi var, kusura bakmayın toparlayamadım. Aa, evet, toparlama isteği. Başka da bir şey orada gelmiyor. Bakalım, durun bakalım. İmparatora bir geçelim. Bakalım İmparator'da bir kontrol anı ne? Kupa dörtlüsü, kupa ası ve kupa şövalyesi kartı geldi. Şimdi buradaki kart tekrar çıktı. Kupa şövalyesi üzerinde çıktı ve kupa dörtlüsü. Toparlamaya çalışan birileri var ilişkiyi ama bir taraf tamamen kendini kapatmış durumda. Bir taraf İmparator edasıyla kontrolü tekrar ele alma. Ben dedim ya, ümitliydiniz, ümit vardınız. Bunu toparlayabilir miyim bu ilişkiyi? Her neyse, bütün toksiklenme anına rağmen. Vazgeçmeyen taraf sizseniz, kupanızla giden taraf sizseniz karşı taraf çok istekli değil. Ama bir taraftan gözüm bu karta kayıyor. İsteksiz kartlardan bir tanesidir. Belki de toparlamaya çalışan karşı taraftı ama siz istekli değildiniz. Kim şeytan rolündeydiyse bu ilişkide e, hayal kırıklığı yaratan, orada hayal kırıklığını yaratan ne hala çok açık değil. Çünkü bir e, kılıç onlusu yok, bir e, kılıç üçlüsü yok. Ama kesinlikle bir ayrılığın gerçekleştiğini ben düşünüyorum. Ama bitiren taraf kimdi bilmiyorum. Bu arada bu bir hafta öncesinin enerjisi olabilir, bir ay öncesi, beş yıl öncesinin enerjisi olabilir. Bazen enerjiler çok karışabiliyor. Şimdi gelelim şu anki duruma. Kupa Kralı.
Burada bir romantizm var. Aziz kartı, kupa beşlisi kartı tekrar geldi ve değnek beşlisi. Bütün beşli kartları almaya kararlısınız. Aferin size oğlaklar. Şimdi enerji ne biliyor musunuz? Hakikaten toparlamaya çalışan sizsiniz galiba da. Ah, içinizle çelişiyorsunuz. Çok zorluyor olabilirsiniz şartları. Yani bir elimde benim bir kupa var, hissettiğim bir şeyler var, aşk var. Ne olursa olsun birine bulup sunmam lazım dediğiniz yerde yine söylüyorum size çok gelen kartlardan bir tanesi Aziz kartı geldi. Evlilik, tılsım onlusu da burada. E, sanki adımları peş peşe getirip son aşamada evliliğe gidebilmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Yani evliliğe nasıl olsa gitsin bu. Benim hedefim o. Hadi şimdi evlilik bizim hedefimiz, başlayalım, adım adım gidelim. Böyle bakıyorsunuz. Şöyle bakmak varken ya bir dur bakalım, bir tanışalım edelim. Benim duygularımın ölçüsünde mi? Bir konuşalım. Belki de olmayacak değil de mutlaka evlilik olacak. Bu amaçla ben yola çıkıyorum. Beni bu amaca götürecek kişi olsun dediğinizde o kişiyi sürekli bulamıyorsanız geldiğiniz nokta bu. Hayal kırıklığı noktası ve kendinizle çeliştiğiniz, kavga ettiğiniz. Büyük ihtimalle neden olmuyor, neden kaybeden taraf ben oluyorum sorusunu soruyorsunuz. Şimdi gelelim tılsım dokuzlusuna. Değnek ası, kupa kraliçesi, harika, değnek prensi. Şimdi öyle bir şey söyleyeceğim ki hepiniz için belki anlam ifade etmiyor. Aslında dünyadaki bütün insanlar için anlam ifade eden bir şey bu. Am, başaramadığınızda, sizi o erek noktaya götüren kişiyle karşılaşamadığınızda diyorsunuz ki ya ben tek başıma daha mutluyum. Evet, tek başınıza gerçekten daha iyisiniz. Bakın hiçbir olumsuz kart çıkmadı. Kendi kendime yetiyorum. Ama bu, bunun şeyi e, karşıtı şu olmamalı. Ya diğer insanlar bana aradığımı vermiyor. Uzun süreli ilişki vesaire. Bunu bana yaratacak hiçbir şey bulamıyorum. Alternatif bulamıyorum. Tek başıma kalayım değil. Belki burada kendinize geri dönüp bir sorgulama yapmanız lazım. Tek başımayken yaşadığım bu rahatlığı, konforu, duygusal anlamda, cezbe anlamında, cazibe anlamında, potansiyel anlamında gördüğüm her şeyi neden diğer bir kişiyle göremiyorum, yakalayamıyorum? Belki de bunu sormanız lazım. E, unutmayın, burada kupa kralını bekliyorsunuz büyük ihtimalle. Kupa kraliçesi ya da tam tersi kupa kralısınız, kupa kraliçenizi bekliyorsunuz. Olmayacak bir şey değil. Evet, duygusal anlamda sizi tamamlayacak diğer kişiyi bekliyorsunuz. Bu herkesin isteği. Gelelim şimdi tılsım onlusuna.
Kılıç şövalyesi, kupa üçlüsü, güneş kartı. Harika, nefis, çok güzel. Ben değişimin e, geldiğini düşünüyorum. Bir bakıma bakış açınızın değiştiğini düşünüyorum. E, burada bir sosyalleşme arkadaşlık kartı çıktı. Belki de artık aldığınız karar şu yönde. Beni buna götürecek olan o aradığım güneş enerjisi önce arkadaşlıkla mı başlayacak? Belki de arkadaş grubunuza yöneldiniz. Yani hayalinizdeki o beyaz atlı prens, prenses artık neyse, e, o değil de fantazi dünyası değil de daha ayakları yere sağlam basan, daha etrafınıza bakıp olabilecek potansiyelleri değerlendiriyor olabilirsiniz. Tılsım dörtlüsüne bakıyorum. Kupa Prensi, Tılsım Yedilisi ve Denge kartı. Emek vereceğiniz bir şey e, karşınıza çıktığında affetmeyeceksiniz. Dengenizi bozmayacak her şeye açıksınız. Buradan bunu anlıyorum. Dengenizi ama bozmaması şartıyla, yakaladığınız harmoniyi bozmaması şartıyla bütün kupa prenslerine açıksınız aslında. Kupa prensi olmaya da hazırsınız. Ama emek verebilmeniz için şartınız sizin iç dengenizi, yani şuradaki bekarlık sultanlıktır ama ben bir ilişkiye de başlamak istemiyorum, pardon, bir ilişkiye de başlamak istiyorumu size yaşatacak olan kişi. Kupasına bakıyorum. Ee, münzevi kartı, ölüm kartı ve değnek dokuzlusu kartı. Peki, eskimiş köhne duygulara, düşüncelere artık ben son verdiğinizi düşünüyorum. Buradaki ölümle bir ilişkinin vesaire bittiğini düşünmüyorum. Kendi içinize dönüp uzun uzadıya düşünüp taşındıktan sonra münzevi kartıyla kupa yolunda, aşk yolunda önünüzü kapatan, bloka ettiğiniz blokajları kaldırmanın yolunu ben artık neredeyse bulduğunuzu düşünüyorum. Eskiye artık seti çektiniz. Eski oğlak yok diyor gibisiniz. Umarım öyledir. Orada büyük bir uyanış gerçekleşmişe benziyor. Ama bir adımınız daha var. Değnek dokuzlusu halen şeydir. Savunma mekanizmasını e, çok da aşamamıştır. Bir sonraki adımda aşacaktır onu. Gelelim şimdi değnek üçlüsüne, iyi haberlere. Tılsım prensi, kılıç ikilisi, kılıç yedilisi. Oğlaklar, tam da ölüm kartı, eskimiş köhne düşünceler, size hizmet etmeyen düşüncelere son veriyorsunuz aşk konusunda dediğim yerde kılıç ikilisi ve kılıç yedilisi geldi. Sizi bazı şeyler yolunuzdan alıkoymaya çalışacaktır. Ama Tılsım Prensi ile iyi yoldasınız. Beklediğiniz şey yeni siz aslında. Yeni oğlak. Onu bekliyorsunuz. Son aşamadasınız. Kılıç ikilisi pasif enerjide son anı bekleyen ve kararını verecek olan bir karttır. Ama kılıç yedilisi der ki son anda seni yolundan alıkoyabilecek belki de bir şeytan enerjisi tekrar gelebilir.
E, bu içindeki şeytanlar olabilir, içindeki korkular olabilir, dıştan bir etki olabilir. Aman yolundan dönme, kendini kandırma ya da seni baştan çıkaracak olan şeylere çok da fazla kapılma. Azize kartı kilitli bana kalırsa, iki kere çıktı. Bakalım orada sezgileriniz ne söylüyor? Kılıç üçlüsü geldi. Savaş arabası geldi. Kılıç beşlisi geldi. Ya bütün bütün zorlu kartları, kılıç kartlarını topladınız. Ee, şeyin de destenin altında da yıkılan kule var. Konfor alanından çıkma. Zorlu bir süreç olacak. Ben bu şeyin e, videonun adını koyacak olsam metamorfoz, ciddi bir dönüşüm, eski bene son, artık yeni bir oğlak geliyor derdim. E, elbette ki yenilenme kolay bir iş değil. Düşüncelerinizi sarsacak bütün kupa beşleri, e, kupa beşlisi, kılıç beşlisi, kılıç üçlüsü hepsi geldi ama yine de ben imparatoru yukarıda almıştınız. Burada savaş arabası geldi. E, kontrolü bırakmamak için elinizden geleni yapacağınızı düşünüyorum. Azize iyicil bir kart. Bunların yanında gelmiş olması güzel. Aslında işin sizde bittiğini söylüyor. İçinize dönünüz. E, münzeviyi aldınız. Şey de geldi. E, Azize iki kere geldi. Daha ne olsun. Benden bu kadar sevgili oğlaklar. Yorum bırakın olur mu? Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.